Şu an bence Ayhan şey alalım. Önce birinci kitap alalım.
Ne?
Sonra onu bitir. Bu hafta bitir onu. İkincisini alalım. Ondan sonra bitir, onu bitir. Üçüncüsünü alalım. Tamam mı? Getir çıkar, çıkar onu. Birinci kitabı çıkar. Neydi? Konusu ne bunun?
Tek kişilik dev orkestra.
Tek kişilik dev orkestra.
Aa, çok da güzel.
Çok güzeldi. Değil mi? Resimler var. Güzel güzel şey anlat.
Ben bunu ben bunu izlemiştim.
İzlemiş miydin?
Hı hı.
Tamam zaten bu da kitabı.
E, biliyorum ben bunu.
Tamam da ok.
Ha, goril, goril Vedat. <laughs> Dur yeni.
O zaman daha hızlı okuyorsun değil mi?
Aa, bak goril Vedat.
Aynen.
Bence bir bilelim.
Tamam biri getir alalım. Bunu bitirdiğin zaman sen ne kadar erken bitirsen o kadar ikinci şey ikinci kitabı
İkiye alırız.
Kaç sayfa?
iki yüz elli altı falandı ben gördüğümde. Kaç sayfa? Heh, burada geç, buranı geç. Burada bir yazmıyor ki burada. iki yüz dört sayfa. iki yüz dört sayfa.
Ben bunu nasıl okuyayım?
Öyle. Tamam istemiyorsun bırak. Okumayacaksan bırak.
<laughs> Tamam ya.
Okuyacak mısın?
Okur okur.
Bak Ay- Ayhan gel. Diğer kitaplar var burada. Albümler var.
Hayır, bu albüm albüm.
Albümü de var.
Albüm, albümler var. Bakalım ona bakalım.
Tamam. Anne tut bir.
Ona bakalım neler var.
Bakalım bu nasılmış.
Burası güzel.
Bir sayfa.
Her türlü kitaplar varmış burada.
Oo, buna bak gözlük takmış.
<laughs> He, onlar albümleri değil mi?
Aa, bunu da ben izlemiştim.
He, şey yapmışlar albüm gibi ama küçük küçük şeyler var.
Bak.
Yazılar var orada.
Bak. kırk yıl önce e, kasapçı amca e, şeye e, Tanju kemik vermiş. Tanju da şuraya gömmü, gömdü. Şuraya gömdü.
Onlar da sonra havuz yapmak istediler.
He.
Ha.
Şuraya gömdü. Remziler de buraya
Ben de
Evet aynen ben de gördüm o.
havuz yaptılar.
Ben de izledim onu.
Ben de zaten sen beraber izledik bunu. Bu bölümü.
Evet aynen aynen.
Burada bidonla geliyor, havuzu boşaltıyor. Sonra e, Necati burada kalınca e, kır, kırılınca Remzi ile Tanju bunu a, a, böyle o kadar güçlü çekiyorlar ki Necati hava gidiyor.
<laughs> Ha.
Peyami dede de diyor ki o iyi oldu.
<laughs>
Köfteleri hepsi bize kalacak.
Köfteler onlara kalmış.
Kalmadı. Necati şey Peyami, Peyami dede dediğinde bize kaldık.
Tamam. Şimdi geçelim kasaya geçelim. Bunlar ödeyelim.
Ta, Necati, Necati de böyle köfte diye bak oturdu oraya.
<laughs>
Almışsınız ya şeyden. Tersten mi almışsınız?
Diğer paketler de var. Hem diğer paketler de var burada.
Sipariş ettim. Tamam.
Bayağı kitaplar var değil mi?
Tamam, görüşürüz.
Tamam, geliyorum yukarı.
Karar verdi mi?
Şu birinci kitabı aldık.
Evet, bir alıyoruz.
Birinci. Tamam, ikiden devam edersin onu okuyunca. Ee, yirmi yedi lira çıkacak indirimli fiyatı.
yirmi yedi. Tamam.
Aha, eğer indirim yoksa söyleriz.
Tamam.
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 Sağ ol.
Teşekkür ederim, sağ ol.
İstiyor musun bunu?
Baba. Baba. Baba.
Ne varmış?
Kay kay.
He.
Bak şöyle yapıyorum.
Bir şey var ya, bu video görmüştük. Parmakıyla şey yapıyordu aynı.
Evet.
Değil mi? Gördün mü onu?
Hı hı, gördüm. Bak bu da güzel.
Evet.
Oh bak şurada flash vardı.
Flash mı vardı? Evet.
Ha, o bu değil. Dur nerede o? Aa flash bitmiş.
İş bitmiş. Hot Wheels'in şeyi de, helikopteri de varmış Ayhan.
Yo en arkada o, en arkada. Bak şurada şurada hani.
Görüyor musun? Hot Wheels'in helikopteri var. Görüyor musun?
Hı hı. Hmm, Star Wars'un en oyuncusu.
Evet. Dinozoru gördün mü sen burada?
Hani?
Dinozor bak.
Ha, o görmedim.
Dinozor.
Gel bir. Gel bir şeye göstereyim.
Ne var? Ne göstereceksin bana? Bakalım. Bu ne? Maske mi bu?
Evet.
Ne maske? Nasıl?
Maske değil ki.
He, ona bakıp yapıyorsun değil mi?
İnsan yüzü, insan yüzü böyle boyuyorsun.
Biz onda Ferhat.
Sulu boyayla. Bu da tam tam bola.
Hmm.
Bu da senin kızın mı?
Tam.
Evet.
Tam.
Tambala, tambala.
Çok da güzel.
Tombala, tombala.
Bu ne? Aa yirmi dört parça.
Öyle.
Bu neydi?
Puzzle.
Ha, puzzle mı? Kaç parça?
Anne yirmi bak şurada yazıyor.
yirmi. Bak, yirmi dört ama küçüktü. Kutusu bayağı büyük ama içindeki küçük değil mi?
Evet.
Bak bu bin, bin parça. Bu ne kadar?
O ondan bizde var.
Bak iki bin parça. Bu daha büyük.
Nasıl kutu?
Bak üç bin parça. <laughs> Biz zaten evde bir tane bin parçası duruyor.
dört bin parça.
Onu işte yapamadık.
Evet ama ben e, seksen parçalı.
Ama küçüktü o. yirmi dört parça. Şimdi evde var ya, ondan daha küçük.
Ha, biliyorum.
Bak şu bin parça, yüz parça.
Bu bak, bak, bak bu mesela beş yüz parça.
O ha.
Bu ne kadar?
Şu bir kutu bak.
Kitabı ver. Ben o parasını ödeyeyim. Siz ücret tutulmanın yoktu.
Bak bak. Bak e, Superman'inki otuz beş parça, e, pijamalarınki bin yüz parça.
Kartı ver.
Bak bu da güzel.
Ha, bu yüz parça mı?
Evet.
Tamam. Biz şey yaparız o zaman. Bunu da alırız sana. Tamam mı?
Şimdi mi?
Yok, şimdi yok.
Şimdi mi?
Sonra alacağız, tamam mı?
Kaç parça bu?
yüz parça, tamam, üstünde üstünde de yazmış bak.
Hani? Ha tamam.
yüz parça yazmış.
Ee, benim bir tane arkadaşım var. Onda da şu var. yüz parça. Ay yüz parça değil, elli parça.
Ondan bu var. Beraber bir kere ben yaptım bunu.
Ay, o, onunki küçüküydü değil mi?
Ee, evet. Ve onda bin parça yok ama bende seksen parça var.
Tamam.
Ee,
Bak bunu gördün mü? Türkiye haritası da. Bak.
puzzle.
Türkiye haritası da onu yapıyorsun. Tam şehirlerin nerede olduğunu anlıyorsun.
Sen bunu biliyor musun?
Evet. Mickey Mouse değil mi?
Hayır. Görmüyor musun kareleri?
Hmm.
Karelerden Mickey Mouse yapmışlar bak.
Tamam anladım.
Şöyle yapmışlar. İlk önce bunları birleştirdiler, birleştirdiler. Sonra su sıktılar üzerine. Sonra kurumasını beklediler. Sonra şekil bu çıktı.
Ha, öyle mi?
O iki yüz elli parça.
iki yüz elli evet. O da bu, buz, buz, buz devri değil mi o?
yüz elli, yüz otuz parça.
Buz devri evet.
Buz devri. Aa gel bir şey buldum. Gel. Bak şunun aynısı bende de var.
Ha, aynısını.
Şunun aynısı bende de var.
Sen bunu bunu yaptın doğrudur.
Evet. Anne. Anne.
Evde yaptı ya aynısı. Tamam gidelim. Tamam mı?
Ayhan doğrudan yoruldum da.
Gidelim.